İyi günler. Bu dersimizde S U A ile ilgili e, liste nasıl yapılır bunu göstereceğim. Önümüzde boş bir uygulama mevcut ve bu uygulama içinde gerekli kodlar girerek e, buton, mesela buton olabilir ya da ana menü olabilir. Herhangi bir şey tıkladığımızda liste e, oluşumunu sağla, e, liste oluşumunu sağlamış, e, sağlamış olacağız. Hiç fazla uzatmadan buraya uygulama nokta isim diyerek eşittir yapacağımız e, programın, uygulamanın ismini giriyorum. Buraya liste liste e, yapımı girmiş oldum. Nokta virgül. Şimdi buraya liste oluşturmaya, şimdi de liste oluşturacağız. Buraya ilk başta list eşittir şöyle eşittir liste. Parantez açık kapatıyoruz. Nokta virgül. Buraya list, e, list nokta yaslan diyerek uygulama tam yaslanmasını istemiş olacağım. Parantez ve tırnak içinde tümü diyorum. Tümü dediğimizde e, tümü dediğimizde uygulama tam yaslamış olacak ve hiçbir yere yani sağa sola da, e, dağılmayacak. Nokta virgül. Açıp bakarsak şu an tam e, şey olmuş durumda ama yaz belli olmuyor. Onu şöyle yaparım. Buraya e, list nokta sütun eklemem lazım. Buraya sütun sütunlar sütunlar nokta ekle dediğimde ve parantez ve parantez ve tırnak içinde mesela meyve olabilir. Meyve meyve bir tane daha gireyim. Virgül tırnak içinde e, sayısı sayı sayısı lan niye yanlış yazıyorum ya? Sayısı bir tane daha olabilir. Tırnak içi, virgül tırnak içinde. Bunu siz istediğiniz gibi bu şeyde yazabilirsiniz. Ben e, ben daha fazla yazmayacağım. Ama eğer yazacaksanız siz virgüle ayırmayı unutmayın. Nokta virgül. Buraya da list nokta e, satır satırlar nokta ekle parantez ve tırnak içinde ilk önce meyvenin adını mesela elma olabilir. Elma virgül tırnak içinde burası sayısı olarak da beş diyebiliriz mesela. beş tane. Kaydet, nokta virgül kaydettik. Şimdi bakarsak Gördüğünüz gibi bu da meyve ve e, sayısı elma beş diye gelmiş. Buraya bir liste olmuş ve elma e, listede meyve adı elma, sayısı da beş tane. beş tane elma var mesela. Onun gibi altına amaçlı kullanacaksınız. Yani ben bunu şöyle istiyorum. Ben buradan işte ana menü tıklandığı anda buradaki elma e, yani liste oluşumun şeyi gelsin. Metin kutusu ya da metin alanı gibi şeyler gelip ismini yazacağım, sayısını yazacağım ve bu listeye eklenecek. İşte bunun olması için bir tane ekle eşittir. Yalnız ben bunu ekle yazmayayım. Ya da ben buraya İngilizce olarak add yazayım. Ekle. İngilizce olarak yazmış oldum. Ekle ana e, menü ana menü parantez ve tırnak içinde tırnak içinde işte bu sefer Türkçesiyle ekle diyorum. Nokta bir. Buraya ekle nokta tıklandı tıklandı eşittir ve süslü parantez içinde bunun içine e, gerekli kodla yazabilirim. Şimdi ben buraya e, açılsın bir. Ha, kaydetmemişiz. Şöyle C T S kaydet. Bakalım. Evet. Bu da geldi. Şimdi ben buraya tıkladığım anda bu da e, liste oluşmasını istiyorum. Buraya gelsin. Listeye buraya gelmesini istiyorum. Tıklandığı anda. Yalnız bu e, buraya tıklandığı anda ilk önce bir panel açılsın. Ondan sonra e, ondan sonra elma meyvenin ismini, ondan sonra sayısını girelim. Buraya ilk önce bir panel olması lazım. Pa-, P eşittir panel diyelim. Panel. Parantez, e, parantez kapattık. Nokta virgül. P, P nokta üst üst eşittir e, elli nokta virgül. P nokta sol eşittir altmış nokta virgül. Buraya P nokta renk eşittir renkler nokta mavi diyelim. Nokta virgül. Kaydettik. Yani panel belli olsun diye mavi yaptım. Ekle dediğimde buraya geldi. Yalnız renk çalışmadı.
Ee, herhalde şunu zemin yapacaktık. Şurada zemin olacaktı. Kaydettik. Bir daha bakalım. Evet. Panelimiz bu eklendi. Şimdi buraya e, ma mavi yaptık çünkü belli olsun diye, panel olduğu belli olsun diye e, mavi yaptık. Şimdi buraya e, iki tane metin metin kutusu ekleyeceğim. Bir tanesi işte meyve adı, diğeri de meyve sayısı olmuş olacak. Buraya e, meyve adı, yani ma diye yazdım. Af. Eşittir metin kutusu diyorum. Metin kutusu. Parantez aç kapattık. Nokta virgül. Bu tamamlandı. Şimdi bunu e, panele bağlamam lazım. Buraya e, ma nokta bağ eşittir, yani bağlan P ile bağlan, yani panele bağlanmasını istedim. Yani metin kutusunun panelle bağlanmasını istemiş oldum. C T S'ye kaydettim. Şimdi bir daha bakarsak, şöyle bir daha bakarım. Evet, bar, e, bağlantı kurmaya başlamışız. Şimdi bir tane de oluşturacağız. Bu da kopyaladık bunu. Böyle kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Bu sefer bu da meyve sayısı. M S diyeceğim. Burası sayısı. Meyve sayısı M S. Ama buraya da ekstradan M S nokta üst diyerek aşağı indirmem, aşağı indireceğim. Ee, otuz diyelim, galiba yeterli olur. Kaydettik. Ekle bölgesinden evet, bu, buraya gelmiş iki, iki tane metin kutusu. Ee, bir tanesi meyve, e, meyvenin ismi, meyvenin ismi, bir tanesi de diğeri de meyvenin sayısı olacak. Yani bir de buna buton ekleyeceğim ki onaylanmasını sağlayacağız. Yani buraya B eşittir buton parantez ve tırnak içinde onayla diyorum. Onayla. Nokta virgül B nokta. Buraya da aynı şekilde üst girmem lazım. Üst eşittir. Ee, bu otuz, buna elli diyelim. Nokta virgül. Buraya da B e, nokta tıklandı. Tıklandı. Eşittir ve süslü parantez içinde Şöyle silelim. Şöyle. Şunu da şöyle yaparım. Evet. Şimdi buraya e, tıklandığı anda, buton tıklandığı anda listeye oluşturmasını sağlayacağız. Kaydetmemişiz. Şöyle kaydet diyelim. Şunu baştan baştan açalım bir. Ekle. Onayla butonu buraya gelmiş. Bir dakika. Bağ kurmayı unutmuşuz. Tamam. Bağ kurmayı unutmuşuz. Buraya B e, nokta ba eşittir panel nokta virgül. Yani panelde e, bağ kurmasını istedik. Şimdi bakarsak ekle dedik ve onayla e, olarak buraya gelmiş oldu. Buton buraya geldi. Yalnız gözükmüyor. Oraya B nokta e, zemin eşittir renkler nokta kırmızı diyelim. Kırmızı nokta bir. Kırmızı doğru yazdık. Ha, bu arada biraz da aşağı diyelim bunu. altmış olsun. Bakarsak eğer artık belli oluyor mu? Ekle. Evet. Ee, belli oluyor. Şimdi buraya, bur-, buraya onay dediğimizde, onay dediğimizde buraya listeye eklemiş olacak. Mesela buraya meyvenin adı mesela ne diyelim? Portakal dediğimizde yanlış. Neyse buraya işte sayısını girdiğimizde onayla dediğimizde buraya listeye ekleyecek. Eklemesi için şöyle bir şey dalması lazım. Panel kapanması lazım. Tıklandığında panel kapansın. Şöyle P nokta kaldı dediğimizde kaldı dediğimizde panel ortadan kalkmış olacak. Nokta virgül. Panel kalkacak. Bir de son olarak da sütunu yani satırları eklemiş olacak. Satır ekleyebilmek için şöyle yapacağız. Burayı şöyle kopyalayacağız. Buraya kopyala yazmayacağım, uğraşmayacağım. Şöyle buraya yapıştır dedik. Ve şöyle bir şey yapacağım. Buraya metin kutusu yani meyvenin adıyla meyvenin adıyla metin yani ma meyve adı nokta metin metin giriyoruz.
Virgül. Bakın virgül koymayı unutmuyorum. Çünkü virgül şu an ayrımı sağlıyor. Yani burası ayrımı. Virgül bu üstte koyacağız. Ma nokta metin. Metin kısmı. Metinle yaz, yazdığımız isim, ad, ad kısmı ve bir de sayısı var. M S nokta met, nokta metin, yani meyve sayısı metin. Parantez içinde nokta virgül. Kaydettik. Yani mana metin, yani e, işte meyvenin adıyla meyvenin sayısını buraya yazmış olacağız. C T S ile kaydettik. Onay dediğimizde listeye ekleyecek. Buraya ekle diyorum. Mesela buraya muz diyorum. Muz. Muzda beş, sekiz tane. sekiz. Onay dediğimde buraya gördüğünüz gibi muz e, meyve adını buraya girdi ve sayısını buraya girmiş oldu. Ekle diyorum. Bir tane daha ekliyorum mesela. Ee, şöyle porta portakal portakal sayısı da kırk dört tane. Onayla diyorum. Buraya eklemiş oldu. Yani şuradaki virgül sayısını koymuş, e, koyması önemli. Eğer mesela diyelim ki ben e, şey ya da şöyle düşündüğümde olmayacak gibi, tamam vazgeçtim, söylemeyeceğim. Çünkü olmaz. Ee, eğer e, şu kısmı ekleyemeyecekseniz, şurası eklenmeyecekse buraya iki nokta mesela atıyorum ya, oraya eklemesi istemiyorsunuz. O zaman buraya iki nokta şöyle e, T içini açık kapattım. Şu tırnak işaretini koyun. Açık kapattım. Virgül işaretini koymayı unutmayın. Ya da sadece virgül işaretini ekleyin. Diğerini eklemeye gerek yok sanırsam. Eğer siz bunu e, virgül koymazsanız koymazsanız kaydedelim. Çalışmayacaktı. Bunun çalışmayacağına eminim. Ekliyorum mesela. Şöyle S dedim. Buraya da eklediğimde bakın buraya gelmiş oldu. Yalnız burada şey yok. Buraya e, M S nokta metin diyoruz. Kaydettik. Virgül olmadığı için eklemeyecektir. Şöyle bir şey. Evet, boş bıraktı. Çünkü orada bir ayrımcılık bir şey yok. Ayrılma yok. Virgül. Bir daha bakalım.
Şöyle rastgele bir isim, rastgele bir sayı, onayla. Evet. Bu şekilde gidiyor. Neyse bu, e, bu derste liste nasıl yapılır bunu göstermiş oldum. Şöyle rastgele bir sayı daha girdim. Evet, böyle sonsuza kadar gider. Neyse bu dersimiz de bu kadardı. Eğer dersimi beğendiyseniz lütfen like tuşuna, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olabilir, videomuzu da beğenebilirsiniz. Neyse, hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.